Herkese merhabalar, sağlıklı günler dilerim. Umarım sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. İş Yatırım Teknik Analizi ile karşınızdayım. İş Yatırım Menkul Değerler Teknik Analizi ile karşınızdayım. İş Yatırım Menkul Değerlere baktığımız zaman yirmi nokta yirmi birde bir Fibo desteğimiz bulunuyor. on dokuz nokta altmış dokuzda da bir desteğimiz bulunmakta. yirmi nokta doksan beş, yirmi bir nokta altmış altıda direnç fiyat aralığımız bulunuyor. yirmi iki nokta elli altı, yirmi üç, yirmi dokuz, yirmi dört sıfır iki, yirmi beş nokta sıfır altı, yirmi altı nokta otuz sekizde e, Fibo direnç seviyelerimiz bulunmakta. Yukarıdan gelen düşeni henüz kırmış değiliz. E, düşeni kırabilmemiz için e, yirmi iki nokta elli altı seviyesinin hacimli bir şekilde kırılması gerekiyor. Aşağıdan gelen destek kanalımızın şu anda üzerinde hareket ediyoruz. Yani yirmi nokta yirmi bir seviyesinden destek bulduğumuz için aşağıdan gelen destek kanalımızın üzerinde hareket ediyoruz. E, on dokuz nokta on birde de güzel bir destek olduğunu görüyorum. Şimdi baktığımız zaman yirmi nokta elli seviyesinden kapatmışız. yirmi nokta elli seviyesi bizim daha önce geçmiş hareketlerine baktığımda destek bulduğumuz bir seviye olduğunu görüyorum. Ee, Pazartesi günü yirmi nokta elli seviyelerinden bir tepki alımı gelebilir. Tepki alımı geldiği takdirde yirmi nokta doksan beş direnç seviyesi takip edilmelidir. yirmi nokta doksan beş bizim daha önce destek bulduğumuz bir seviyeydi. Şu anda dirence döndüğünü görüyorum. yirmi nokta doksan beş seviyesinin üzerine günlük ve haftalık kapanış geldiği takdirde yirmi bir nokta altmış altı, yirmi iki nokta elli altı direnç seviyeleri e, takip edilmelidir. Buraları test edebilir. E, pazartesi günü tepki alımı değil, satıcılı bir gün ile güne başlarsak o zaman yirmi nokta yirmi bir ve on dokuz nokta altmış dokuz destek fiyat aralığı takip etmek gerekiyor. E, baktığımız zaman şimdi günlük hareketli ortalamalarımıza bakalım. Günlük hareketli ortalamalarımız ne durumdaymış? E, ben genelde sekiz günlük hareketli ortalamayı kullanıyorum trend için. sekiz ve beş, yani kısa vadede sekiz ve beş günlük hareketli ortalamaları kullanıyorum. E, baktığımız zaman sekiz günlük hareketli ortalamamız yirmi bir nokta yirmi ikiye tekabül ediyor. sekiz günlük hareketli ortalamamızın altında kapatmışız ve biraz güç kaybettiğimizi görüyorum. beş günlük hareketli ortalamamız yirmi bir nokta sıfır bire tekabül ediyor. Kısa vadede yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirebilmemiz için beş ve sekiz günlük hareketli ortalamalarımızın üzerinde günlük veya haftalık kapanış yapmamız gerekiyor. Eğer bu seviyelerin altı, yani bu seviyeleri test edersek bu seviyelerin üzerine günlük ve haftalık kapanış gerçekleşiyor mu? Bunu takip etmemiz gerekiyor. Bu seviyelerin altında kaldığımız takdirde, yani bu seviyeleri test edip yukarı çıkamazsak, bu seviyelerin üzerinde günlük ve haftalık kapanış gerçekleştiremezsek o zaman destek noktalarımızı takip etmemiz gerekiyor. yirmi günlük hareketli ortalamalarımıza da bakalım. yirmi günlük hareketli ortalamamızın da altında hareket ediyoruz. elli günlük hareketli ortalamamıza bakalım.
elli günlük hareketli ortalamamızın da altında hareket ediyoruz. O zaman iki yüz günlük hareketli ortalamamıza bakacağız. iki yüz günlük hareketli ortalamamızın üzerinde hareket ediyoruz. iki yüz günlük hareketli ortalamamız on yedi nokta seksen üçe tekabül ediyor. on yedi nokta seksen üç diğer bir ifadeyle iki yüz günlük hareketli ortalamamızın altına sarkmadıkça orta ve uzun vadede yukarı yönlü hareketini devam ettireceğini düşünüyorum ben ismen hissemizin. Zaten beş ve sekiz günlük hareketli ortalamalarımızın üzerinde günlük veya haftalık kapanış yaptığımız takdirde hissemiz güç kazanacaktır. Ee, kısa vadede direnç seviyelerini de kırabilirse yukarı yönlü hareketini devam ettirebilir. L S I indikatörümüze baktığımız zaman şu an kırk nokta sıfır dörde tekabül ediyor ve hareketli ortalamamızın da yönünü aşağı çevirdiğini görüyorum. Son olarak stokastiğe bakalım. E, stokastiğe baktığımız zaman burayı kapatalım. E, stokastik indikatörümüz şu anda aşırı satım bölgesinde hareket ediyor. Aşırı satım bölgesinde e, hissede satışlar artar, fiyatı düşer. E, daha sonra hissenin dip yaptığını düşünen tar- e, yatırımcılar tarafından bir tepki alımı gelir. E, bahsetmiş olduğum destek fiyat aralıklarından tepki alımı gelebilir. Hatta kapanış fiyatımızdan da tepki alımı gelebilir. E, kapanış fiyatımızdan tepki alımı geldiği zaman e, bahsetmiş olduğum direnç ve hareketli ortalamalar takip edilmelidir. Şu anda e, görüntüsü bu şekilde İş Yatırım Menkul Değerler hissemizin. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, tamamen eğitim amaçlıdır. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Herkese hayırlı ve sağlıklı günler dilerim.